Arkadaşım hata yine bizde ki belediyecilikten anlamayan bir kişiyi getirdik başımıza, belediye başkanı yaptık. Onun da yaptığı burada. Onun da yaptığı işte burada. Belediyecilikten hiç anlamayan, burada da iki üç tane böyle yağdanlık elinde yağcıları var, gezenler var. Onlara da lafım, onlara da. Yağdanlık elinde. Ustalara söylüyorum, yağdanlıkları dükkanlarında kullansınlar, yağcılıkta kullanmasınlar. Bir tanesi çıkıp da gelip de demedi ki şurada ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz demedi o me- meclis üyeleri falan. Onlara da sesleniyoruz burada.
Doğru söylüyor. Belediyeyle alakası yok. Kesin boyacılığını yap.
İmanın yarısı temizliktir.
Boyacılığını yapsın.
Sen su olmazsa burada biz nasıl temiz olacağız? Şu esnafın yüzde altmışı, yüzde yetmişi namaz kılıyor, abdest alıyor. Nerede namaz kılacak? Nasıl abdest alıp da namaz kılacak? İhtiyacını nerede giderecek? Kendisi sıcacık suyla tuvaletinde güzelce her şeyini yapıyor, abdestini alıyor.
Poşetlerle belediyeye götüreceğiz.
Zehrine zıkkım olsun, ben verdim elimi, şu elime yazıklar olsun ki ona ben oy vermişim. Ama ne yapak? Biz ettik, biz de çekiyoruz. Biz ettik, biz de çekiyoruz ama gittiği günde inşallah bayram edeceğiz. Gidecek de.
Davulla zurnayla, davulla zurnayla inşallah.
Gittiği günde inşallah bayram edeceğiz. Allah sorsun herkesin hakkını, bak şurada esnaf parasıyla yaptı. Allah sorsun. Allah sor. Kapılarım, bir de kapılarımızı buradan hırsız gibi gecenin on ikisinde gelip hırsız gibi tuvaletten sen kapı söküp musluk söküp tuvaleti yıkıyorsun. Hırsız işte, hırsız o ya. Resmen hırsız onlar. Bu kapılarımızı mapılarımızı biz kendi emeklerimizle yaptık. Esnaf otuzar milyon yirmişer milyon para verdi. Kendi emeklerimizle burada fayansını yaptık. Efendime söyleyeyim musluklarını taktık. Elinden gelen böyle yıldırma politikası bu şekilde olmaz. Yıkar mısın? Yıkacaksan en son yık burayı. Yarın bir gün senin işçilerin çalıştığı zaman nereye gelip de tuvaletlerini yapacaklar? Nereye yapacaklar ya? Nereye? Açıkça söyleyelim biz bunu.
Kardeş şimdi Allah rızası kesip kesmeyin biliyor musun?
Nereye yapacaklar?
Olduğu şekilde dinlet. Allah
Nereye? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin adı gösterin. Göstersin, desin ki işçi şurada. Ne yapacak? Çukuru eski hesaba mı gidelim? Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım? Bu kadar vicdansızlık, bu kadar insafsızlık olmaz. İsrail'in Gazze'ye yaptığı gibi altyapısını vuruyor ya. Aynı bu şekilde bu da geldi bizim tuvaletlerimizi yıkıyor. Vicdansız bu. Merhametsiz. Allah merhamet etsin ona. Allah ıslah etsin. Laflarımızı kesme, duysun yani. Duysun. Güzelce dinlesin yani. Gelsin tuvaletimizin de haline baksın. Esnafımızın da haline baksın. Bak ben abdest almaya gidecektim. Ta karşıya koşarak gidiyorum. Bugün hasta olan ihtiyarlarımız var. Ya prostat hastası çoğu da vardır yani. Prostatı çoğu olanın çoğu var. Yani yok diyen yalan söyler herhalde. Saat başı yarım saatte bir tuvalete gelenler var ya. Müşteri geliyor, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz o zaman.
Aksu'nun kenarına
Müşteri bize sorduğu zaman kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz. Ya oraya eşer ya buraya eşer. Başka ne yapacak? Başka tuvaleti yıkmış, başka ne yapacak ki? Tuvaleti ne yapalım biz, arabalarımıza binip evlerimize mi gidelim tuvalete kardeş? Tuvalete evlerimize mi gidelim? Bu kadar insafsızlık olmaz. İnsanda biraz merhamet, biraz Allah korkusu olur.
Biraz Allah korkusu olur. Allah'tan korkan bir insan gelip de burayı bu şekilde yapmaz. Vicdansız o. Aynı diyorum ya bak, biraz önce de tekrarladım. İsrail'in Gazze'ye altyapısını vuruyor ya, aynı bu da İsrail politikası yapıyor bize. Vicdansızlık ediyor. Der yani elhamdülillah biz, elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Hani nerede temizliğimiz bizim kardeş? Hadi elimizi yıkayacağız ya. Yağ oldu. Nereye, nerede yıkayalım hadi? Göstersin bize. Olmaz. Allah korkusu olsa olur bir kişide biraz. Hakkımızı helal etmiyoruz. Oyu verdim, zehrinen zıkkım olsun. Oyumu verdim, zehrinen zıkkım olsun. Ve buradaki de arkadaşlara da sesleniyorum. Başkanı savunanlar var. Geldiği zaman gelip burada aman başkana laf söylemeyin, başkana laf etmeyin diyenler var. Yağdanlık elinde yağlayanlar var başkanı. Onlara da sesleniyorum. Bir gelsinler de Allah rızası için bir tuvalete baksınlar. Bir esnafın haline bir baksınlar. Söyleyeceklerimiz bu kadar kardeş. Tamam. Yine de söylüyorum, oyumu verdim, zehrine zıkkım olsun. Gittiği günde inşallah bayram edeceğiz. Gittiği günde gidecek, eminim de gidecek buna. Bir daha söylüyormuş yani, bir daha kazanacağız falan diye.
Görür kulağına.
Bakalım bakalım. Bir de oy istemeye geldiği zaman, bizim bugün görüşmeye gittiğimiz zaman, oy istemeye geldiği zaman dükkan dükkan gezdin. Dükkan dükkan gezdin burada. O dükkan dükkan gezdiğin esnaf senin ayağına gelmiş. Bir çıkar insan, ben görüşmek istemiyorum. Sen kimsin de görüşmek istemiyorsun? Sen kimsin ki görüşmek istemiyorsun? O kadar esnaf çıktı, karşısına gittik. on tane adamla görüştü. Çık karşımıza bir, ben bu şekilde, bu şekilde yıktım. Şöyle yaptım, böyle yaptım de. Niye korkuyorsun? Korkun ne senin?